Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Sky Gezegeni kaçıncı bölümü bu? üç mü iki mi?
Üç.
dört mü? Ha, dört, üçüncü bölümle karşınızdayım. Yanımda Kerim var.
Merhaba arkadaşlar. Kanka buraya hayvanlar kaçtı.
Tamam.
Kaçmış.
Yemin et.
Vallahi bak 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 geliyor bak.
Oha, nasıl kaçıyorlar bunlar ya?
Burada iki tane de şey var. Dur ben başlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Skyblock oynuyoruz. Aslında üçlüydü ama bugün iki kişiyiz arkadaşlar. E, yanımda Oğuzhan var.
Enes'in bir işi çıktı arkadaşlar.
Evet.
Geber geber, şunu bir gebertebilsek. Geber. Kerim ne yapıyorsun?
Ender'e gideceğiz ya, ona bir şey yapıyorum hazırlık. Kaç, kaçta kaç yapıyorduk?
Aa, tamam. Kanki köşeleri şey koysaydın. Tahta. Boşuna harcamasaydın obsidyen. Ver ben yapayım, ver.
Kıramayız ki köşelerdekileri de şimdi.
Ver bana obsidyenleri.
Dört tane kaldı kanka.
Bir dakika.
Aynen.
Bir kır. on tane vardı değil mi?
Evet.
Hı, tamam. Şuraya bir kapat diyeceğim de burada şey varmış.
Hayvanlar mı?
Ha. İşler ee, Nether portalını bu bölüm yapalım. Diğer bölüm gidelim.
Şuraya ben yol yapayım mı? Şu uh, lavlı yer.
Oraya işte o lavlı yere bugün gideceğiz arkadaşlar.
Aha, tavuk yumurtası.
Oldu galiba.
Ben...
Olmadı ya. Ya hay anasını satayım. Dur. Abi game mode'la yapıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. At şunları. Aa, yanlışlıkla odunu attım. on iki tane vardı, bekle. Full ile kullanıyoruz ama. Şimdi abi şunlar da bir gitsin ama ya. Bekle abi, ben şu hayvanları bir daha düzenleyeceğim. Nasıl kaçıyorlarsa bunlar artık. Bir tane daha bundan. Bir tane daha bundan. Bir tane daha bundan, tamam. Ya Kerim, yaptım portalı.
Ha.
Şimdi bize çakmak taşı lazım.
Ha. Çakmak bende var lan.
Ver, versene kanka bir.
Dur dur ben yapayım. Ben açılış yapmak istiyorum.
Hadi yap bakalım.
Aa.
Eee. İçi, içine gidip bakacaktım ama neyse boşver.
Girme girme.
Diğer bölüm gideriz arkadaşlar.
Boş.
Acaba nasıl bir harita çıktı? Bugün oraya, oraya gidip gelişeceğiz.
Oraya bugün e, bu, bu bölümde en şeye gitmeyeceğiz.
Yani bu bölümde şeye gitmeyeceğiz oraya. Kanki End'e gidelim diyeceğim de burada ne End'i lan. Şimdi ben yolu yapayım. Sen bana ver.
Tamam.
Beyler ama orada o kadar bir zorlu şeyler var ki. Çok güzel itemlar var.
Biz de buraya üçlü cobblestone generator yaptık.
Evet arkadaşlar. Bazı işleri videoda değilken yapıyoruz. Sıkıcı işleri. Kerim sen biraz daha kazma yetmeyecek.
Dur.
Kanki ben bir taş kılıç yapayım.
Kanka bu, bu bölüm ende gidelim. Şey, oraya gitmek en iyisi.
Bence bu bölüm oraya gidelim. Çünkü bak gel, gelişmiyor, gelişik değil şu an. Adamlar bizi alır. Dert ederler. Kazma da yapayım da şöyle taştan bir tane. Tamam.
Acaba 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 acaba.
Tamam ben bunları koydum. Sen, ben buradan taş kazayım. Sen bana taşları ver, ben alayım.
Dur ben şöyle.
O benim oğlum çok O P, bak Kerim ben böyle yapıyorum.
Ben de öyle yapıyorum. Sonra durdum.
Olsun. Versene kanki taşlarını.
Başka da yok ya.
Ha, sen koydun mu yola?
Hı hı. Öyle çıkma, öyle çıkma.
Ama bekle, sonradan buraya merdiven yapacağız. Hayır. Biraz daha taş lazım. Kazma öyle, kazma. Her merdiveni öyle yapmayacağız. Sticklerle merdiven yapacağız. Bak göster. Sen o taşları yerine koy kanka.
Allahu Ekber.
Girdin mi?
Ya. Benim de kılıç kırılmak üzere.
Tamam. Yeni kılıç yap. Taştan.
Ama şey az var daha. Var mı?
Ulan yapacağınız iş.
Sonra.
Bekle şuraya koy, şuraya koy. Biraz daha merdiven. Sidik dünyası. Sidik dünyası. Sidik dünyası. Yetmez bu kadar daha. Tamam.
Bu dünya
Kanki kazma da yap bir tane.
yaparız. Bana sekiz tane
Oğlum burası biraz parkura benzedi ama.
bana sekiz tane var daha da diyecektim sana.
Ya öf, buraya da şeyden yapak artık. Uğraşamam. Kerim ben bak burada da zorluk çok zor arkadaşlar. Yani şimdi girersek bizi pert edecekler. O derecede. Hadi Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Al. Chest aşağı düştü.
Chest'in içinde ne vardı?
Bekle game mode'dan alayım.
Allah!
üç tane chest plate vardı elmas.
Lanet olsun.
Al Kerim. Sonra şey vardı. iki altmış dörtlük demir koymuştum. Şöyle bir altmış dört bundan. Sonra on tane de elmas koymuştum. Ben koyduklarımı alıyorum. Abi o creeper'ı oraya ya, deli olacağım ya. Aha ben abi altmış dört kalmamışım ki. Şöyle alacağım işte. Koyacağım buraya. Tamam. Şimdi sıfır abi.
Aa, aa.
E beyler yani yapacak bir şey yok. Kerem gel sana da şey yapayım.
Siz hayırdır?
Al demir kılıç.
Ananı avradını.
Aa, domuzdan e, zombi burada.
Öleceğim lan. Öldürdüm.
Bekle ben sana eşyalarını. Kerem gel sana gel. Set yapıyorum ben.
Ay. Oğlum şuraya bak şuraya ya.
Öf.
Oğlum ben, biz burayı parçaladık ha. Ben diyeyim.
Abi o creeper'lar hep creeper'lara suçu. Hayır. Öf, boşuna demirler boşa. Abi.
Acayip bir saldırdım ya.
Kerem sana itemlarını getiriyorum dostum, sakin ol.
Dostum. Dikkat. Anam öldü mü?
Kerim al.
Ananı avradım. Ananı avradım.
Oh! Dur. Kerim al. Yani yapacak bir şey yok değil mi Kerim yani?
Evet. Sen e, on tane diamond'da ne yaptın?
Chest'e koydum.
Ha, tamam. Allahu Ekber.
Abi spamları kır.
Ben kırmadım sen şey.
Beyler e, bu bölümden sonra işte şey yapımına başlayacağız, kale yapımına.
Aynen.
Sen kaç leveldin kanka?
yirmi bir.
Ok.
Oraya da büyük bir kale. Ananı avradım.
Abi ama creeper olmasın, gözünü seveyim ya.
Abi Creeper kendisi giriyor oraya.
Aynen aynen.
Bak. Baksana kalenin haline. Kale demişim.
Abi ama ilk gittiğimizde öldük ya. Üf.
Allah.
Ama beyler ya soktum o creeper'ı. Kusura bakmayın yani.
Ya.
Yapacağımız bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Sen bana mı vurdun ha?
Sky Battle.
Allahu Ekber. Abi şimdi böyle ben iki tane elmas kılıç yapayım mı?
Yap yap. Bana da bir tane demirden kazma yapsana.
Oh yaptım tamam. Ya boş yere demir kılıçları neyse. Demir kazma. İki tane demir kazma yapalım. Hatta başka şeyler de yapayım. Al.
Enis'in pantolonu falan da yap.
Ya yenisi yaparız ya.
Yapıyor musun sen?
Hayır.
Dur ben yapayım.
Yap.
Enes'in pantolonu. Ayakkabısı.
Al.
Başlı.
Kazmasını falan da yap. Enis'e bir de elmas kılıç yap. Al elmas kılıcını. Arkadaşlar bu bölüm yapmaya başlayacaktık. Diğer bölüm, önceki bölümden, yani önceki bölümden sonra yapmaya başlayacaktık şeyi. Kaleyi unuttuk. Şimdi
Kusura bakmayın.
niye baksın?
Baksınlar. Baksınlar. Bakın bakın bakın. Ha şimdi.
Oha taşlar ne kadar hızlı doluyor lan. Ya,
Oğlum.
güzel. otuz tane taşımız var. Bunlarla ne yapacağız? Adayı büyütürüz herhalde. Kerim.
Ha.
Şunu al. Enis'in eşyaları. Sen Enis'e elmas kılıç yaptın değil mi?
Yaptım yaptım. Chest'e.
Bloki. Hmm. Şimdi abi. Oha! Kerim!
Ha.
Nether'a bir gel.
Ne oldu?
Nether'a bir gel.
Tamam bekle.
Abi görmen lazım. Bu nasıl bir Nether? Bekle Kerim, ikimiz gideriz. Kerim bu Nether değil.
Ne?
İçine gir bak. Bekle girek. Gir gir. Aa görmen lazım Nether'ı.
Buz var, şeker kamışı var, huş ağacı fidanı var. Diriri. Ri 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 ri. Heh. Diriri. Bunları kaz da. Ya Kerim.
Güle güle. <laughs>
Terbiyesiz.
Buaa. P P niye açıyorsun lan?
Ama açmadım ki, kapattım. Geliyorum. Al onları. Abi yatak olsaydı yatardık demiyorum. Ya bak. Lan ebesini satayım. Bu ne? Koyamıyormuş.
Nedir ah? Baksana oğlum bu nedir?
Kerim sus lütfen. Oh şimdi.
Ne yapıyorsun lan? Oo, huy. Arkadaşlar.
Yok.
Nasıl yapılıyordu lan o? Ha şöyle.
Oh altı tane ünümüz var lan. Tam altı tane. Üç kişiyiz ya.
Altı tane.
Aha.
O zaman yatak yap bakalım.
Zaten bak. Ay bu şeyleri topla topla, bunlar güzel oluyor.
Baltayı.
Sende kaç tane var?
Bende yedi.
Ç- şey yaprak. yedi mi?
Aha.
Bende otuz dört tane var. Abi bunlar ne böyle ya? Sende yeşil mi gözüküyor şeyler?
Bak böyle.
Hayır hayır, meşe yaprakları.
Bu meşe yaprağı.
Pembe lan bu.
Ana. Bak bunu yatak. Ver bir hepsini bana.
Abi bekle, bunun kırmızısı çok güzel durur. Yapma.
Bak boşuna harcama harcama.
Ma harcamıyorum.
Ya şeye harcama diyorum, makası harcama diyorum.
Ama ne olacak?
Zenginsin ya amına koyayım.
Ne zengini, geri zekalı.
Ananı avradım.
İki tane yatak yaptım.
Şey nasıl yapılıyordu? Işık taşı. Ha?
O zaman biraz daha chest'e ihtiyacımız var. Bu ne?
Işık taşı nasıl yapılıyordu?
Ya ver yapayım ver.
Al. Al.
Al on üç tane.
Sana geldi.
Bekle, kızıltaş var mı bizde? Bekle. Bir şey deneyeceğim. O nasıldı lan? Nasıl yapılıyordu?
Bu bok lan.
Ne bu?
Hadi lan.
Lan bir dur, yaptık yaptık. Bekle bir, bir şey.
Ver.
Bir şey deniyoruz.
Deneme. Sağ olun, var olun.
Eh tamam. Tamam. İki tane bundan yaptım. Al.
Onu nasıl kullanacaksın lan?
Ama şalter yapacağız.
Redstone torch yapak oğlum. Redstone torch yapıyorum ben. Dur şunu alayım da. Artık bunlara ihtiyacımız yok.
Ya al işte yine. Daha fazla şeye ihtiyacımız var. Ee, ağaca. Bekle, bir şey var mı?
Redstone.
Kemik. Kemik var mı sende?
Yok.
Aa, üç tane daha şey varmış lan aslında, yapayım bekle. Çekilirsen çalışma masasının üstüne.
Redstone torch nasıl yapılıyor?
Ver yapayım.
Al. Redstone bir de torch.
Torcun üstüne redstone koyuyoruz.
Olmuyor.
Biraz daha şeyim var mı?
Ne?
Ee, Kızıltaş.
Torch.
Kızıltaş. Bir dakika. Hemen şuradan.
Ha tamam. Torçla değilmiş. Stick'in üstüne kızıl taş koyuyormuş.
Ay.
Al dört tane yaptım. Bekle. Çık.
Dur ben koyayım oraya, çık.
Çık lan.
Dur. Ver be. Çık be. İşte. Kendimi feda. Şaka yaptım, dur şuradan yapar. Bakan be. Dur.
Hayır ya, yapamadım onu. Bekle bekle ben yapıyorum.
Dur. Ben yapıyorum onu. Yaptım.
Lan. Ne yapmaya çalışıyorum Kerim? Bunu böyle koyacağım. Sonra bunun altını böyle kıracağım. Sonra bunu böyle koyacağım. Tamam. Şuradakini de yapalım hemen. Şurada.
Yatak yünleri versene bana.
Yaptım ben yatak.
Yatak nerede? Yatakları nereye koydun?
Koydum oraya, koydum.
Aşağı koyak lan yatakları.
Yo böyle iyi ya. Aynen aşağı koyalım.
Ben koyuyorum.
Kemik tozu. Ben biraz iskelet avlayacağım.
Bir de şey versene şu e, hani ağaçtan çıkan şeyler vardı ya.
Ney?
Yapraklar.
Ha.
Onları ver. Ha tamam aldım, boş ver.
Neden mal?
Dur dur. Bir şey yok.
Mal hayır, onları harcama.
Yok yok.
Ne yapacaksın? Ma buraya yatak, sen buraya mı yapacaksın yatakları?
Yatak. Aha.
Ama mal kalkınca kafamız buraya sıkışır. Lag olur, yukarı koy.
Hı hı. Ama şöyle yapacağım. Biraz yak.
Yapma yapma, yukarı koy, yukarı.
Lan. Dur.
La yukarı koy işte. Elhamdülillah. Lan elmas kılıcı attım yanlışlıkla. C S G O'dan alışmışım Q'ya basınca şey yapmaya.
Arkadaşlar C S G O videoları da gelecek.
Aynen.
Ama botlara karşı Kerim'le ben.
Ananı avradım.
Ne oldu lan?
Aşağı düştü.
Os! Koşamadım, karnım açmış ya. Abi parkur yapacaktım ya.
Sen hayırdır lan? Bizim mekana gelmek nedir lan orada? Yüzyıllık okçuyuz lan biz. Üç. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Hmm.
Şöyle.
Hmm. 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 Ben biraz bu cehennem taşlarından kazacaktım. Kazıyorum. Bu gezegeni de yok edeceğiz. I am this is Sparta. Sparta. Sparta'yı sevmem ama söylerim yo yo. Sparta. This is Sparta. Kerim.
Ha.
This is Sparta.
İs is. Neyse.
Otlama.
Lan! Oğlum burada iş yapıyoruz gerizekalı, kırma kırma.
Ay. Oğlum senin şakadan da anlayışın yok.
Abi kes.
Ya yürü.
Yürü. Ne?
Abi bu.
Aman kırılmalı.
Bence videoyu burada bitirelim mi?
Dur. Bak orayı.
Uzun oldu.
Altıma kırma.
Zaman dolmuş A Q, hadi bitirek. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Ben abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.